Kağıthane Otomobilciler ve Şoförler Esnaf Odası Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Genel Kurula Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Öztekin, İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Faik Yılmaz, Milliyetçi Hareket Partisi Kağıthane İlçe Başkanı Şafak Taşdemir, Berberler Odası Başkanı Mehmet İhsan Mutlu, Kartal Şoförler Odası Başkanı Fikret Çelik, Kağıthane Birleşik Esnaf Odası Başkanı Ömer Osmanoğlu, Bakkallar Odası Başkanı, Beykoz Şoförler Odası Başkanı Bahattin Durmuş, Kağıthane Kredi Kefalet Odası Başkanı Bülent Kasapoğlu katıldı.
Tamam getir. Getir. Bir sene daha alayım. 100 sene daha alırım. Getireceğim parayı. Yok yok.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan Genel Kurul divan seçimiyle devam etti. Çoğunluğun sağlandığı genel kurulda mevcut başkan Kemal Sarı göreve devam dedi. Programda konuşan katılımcılar birlik, beraberlik mesajları verdi.
Tabii biz arkadaşlar temasımızı kesmedik. Hep beraber çalışıyoruz. Zaten Ömer Osmanoğlu da Kağıthane'nin de bir temsilcisi, bizim birliğin yönetim kurulu üyesi. Hep beraber çalışıyoruz.
Birinci dönem adaylıydı, ikinci dönemde adaylıydı, olaylıydı. Bu üçüncü dönemde hem yönetim kurulu hem bir kendimiz olalım, biraz kendimizi de yeniledik. Üyelere yeni aktiveler bulduk. Öyle üyelerin sorunlarıyla uğraştık. Üyelerin sorunlarını en asgari seviyeye indirdik. Yani elimizden ne geliyorsa Cumhurbaşkanımızın dahil devlet büyüklerimize, parti gözetmeksizin bütün partimizin milletvekillerine, genel başkanlarına dosyalarımızı verdik.
Kağıthane Şoförler Odası'nın kongresindeyiz. Yeni seçecek başkanımıza tekrar hayırlı olsun diliyoruz. Yine Kemal Bey devam ediyor. Hayırlı olsun diyoruz kendilerine. Tabii esnaf odalarımız, şoför odalarımız, berberler odalarımız, Kağıthanemizde vatandaşımıza, milletimize hizmet eden kurumlar, kuruluşlar. O yüzden herhangi bir vatandaşımız bir yere gidecekse şoför odasındaki hemşehrilerimizi ziyaret etmiş oluyor. Bir berbere gidecekse yine bu berberlerde olan ve üye olan hemşehrilerimizi ziyaret etmiş oluyor. Bunlar kıymetli. Biz de belediye olarak da hem esnaf odalarımızla birlikte çalışmaları yerine takip ediyoruz. Hem de hasbihal ediyoruz, istişare ediyoruz. İlçemize daha güzel neler yapılabilir? Onlara birlikte karar verip yolumuza devam ediyoruz.
İyi bir dönem geçirdik. Yüzümüzün akıyla da devam ediyoruz. Üyelerimiz de bu bizim başarılı çalışmalarımıza teveccüh gösterdikleri için hem sayısal anlamda hem de yaşadıklarımızla bunu bize çok hissettiriyorlar. Bu da bize tabii onur gurur veriyor.
Biz yaklaşık 8 yıldır görev yapıyoruz Kağıthane Şoförler Odası'nda.
Esnafımız teveccüh edip bizi seçiyor sağ olsunlar. Esnafa faydalı şeyler yapınca insanlar da teveccüh edip seçiyorlar. Dolayısıyla kimse de rakip çıkmaya cesaret edemiyor açıkçası. Bu konuda Kemal Başkan'ın da, Mehmet Başkan'ın da, yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımızın da hepsinin katkısı var. Hepsine ayrı ayrı sizin huzurunuzda da teşekkür ediyorum.